Uyudu mu?
Uyudu.
Ne olur Ramazan? Kimmiş o adamlar?
Beyefendi diye biri varmış. Onun adamları.
Senden ne istiyorlar?
Susmamı, şeytanlıklarını görmezden gelmemi. O garibanların hepsini evsiz bırakacaklar.
Bunun sonu yok ki Ramazan. Ne olur yine bir delilik etme.
Bu kahpelerle savaşacağım Ebru. Ben böyleyim. Bundan sonra da değişmem. Sen ne yapmamı istiyordun ki benim? Hevallene'yi yalnız mı bırakayım? Hamo'yu o sefaletin içine yalnız mı bırakayım? Ali, Arif, Recep. Kaderlerine mi terk edeyim? Ne yapayım?
Peki ben ne yapayım? Sen Hevane'yi yalnız bırakma, tamam. Her gün yüreğim ağzımda. Her gece kabuslar görüyorum. Kerim'i, seni hep kaybediyorum o karabasanlarda.
Hiçbirimiz kaderin önüne geçemeyiz. Hiçbirimiz. Belki çok güzel günlerimiz olacak. Belki keder dolu, ıstırap dolu geceler. Ama ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Sen hep benim yanımda ol.
Heh. Sabiha abla, Ramazan'dan haber var mı?
Geldi geldi çok şükür. Ebru'yla konuşuyorlar.
Ben bir bakayım.
Ben hep senin yanında olacağım. Artık gideyim ben.